Değerli dostlar merhaba. Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Sizi bugün Rüfene'den karşılıyorum. Bugün Rüfene'deyiz. Çekeyim size buraları. Bura benim eski mekan. Burada çok sevdiğim de YouTube'dan takipçim de var. Ayhan Zengin. Bura Ayhan Zengin'in mıntıkası. Evleri şurada. Ayhan Zengin'e de buradan çok selam olsun. Çok sevdiğim güzel bir kardeşim. Bura onun mıntıkası. Sesler harika. Görüntü de harika. Ben geldim malzeme almaya yine buradan. Malzemeyi yükledim araca. Şimdi demirler falan var. Onları alacağım. Ondan sonra götürüp ustaya götüreceğiz. Boşaltacağız bunları. <clears throat> Ustamız bizi bekliyor. Bugün demirleri bağlayacaklar. Kalıpı çaktılar. Demirleri bağlayacaklar. İş bayağı ilerliyor. Allah'ın izniyle. Önce onları halledeceğiz sabah erken. Sonra da gidip hayvanları yedirip tekrardan ustanın yanında olacağız. Evet. O zaman nerede görüşürüz? Nerede görüşürüz? Demircinin orada. Bir demirciye gidelim bakalım ne diyor. Kendi mi getirecek, biz mi götüreceğiz? Onun bir konuşmasını, ödemesini yapalım. Sonra o zaman köyde, tekkede görüşürüz. Yeni bahçede. Burası da harika bir yerdir. Burası merkeze daha yakın. Benim oradan. Güzel bir yer burası da. O zaman görüşürüz. Demirimizin siparişini verdik. Bahçemize geldik. Bakalım Nazım abimiz ne yapmış? Nazım abi merdivenin kalıbını çakıyor. Selamun aleyküm ağalar.
Selam aleyküm selam.
Kalıp çakıldı, demir örülecek. Şimdi merdiven yapılıyor. Merdivende de dediği gibi oldu bir şey. Biz içeriden kesilmesin, yer gitmesin diye dışarıdan istedik ama işte içerinin ayrı dışarının ayrı sorunu var. Yapacak da bir şey yok ya. Hayırlısı olsun. Böylece şimdi olsun. Şu ben hemen arabayı bir boşaltayım hızlıca şuraya. Şimdi gidip hayvanlarımızı yedirelim. La. Değerli dostlar, bahçeye geldik. İlk işim şu yaramazı çıkarmak oldu. Hemen işlere koyulacağım.
Emre Çimen'in gizli çekim 2. Evet, başlıyoruz.
Çekiyor musun?
<laughs> Fark ettin mi?
Ellerim yara bere içinde, her yerim. Kestim dün ellerimi.
Evet, nal çakarken.
Evet. Değerli dostlar. Buradaki görevleri de hemen hızlı hızlı tamamladım. Bir gecenin içeri girmesi kaldı. Onu da halledeceğiz. Allah'ın izniyle halledeceğiz onu. Öyle yoruldum ki. Şimdi benim diğer tarafta olmam lazım. Tekrardan diğer tarafa gidiyorum. Buradaki işlerimizi hallettik. Akşam tekrar geleceğiz buraya. Buradaki kalan işimizi halledeceğiz. Şimdi geceyi içeri koyalım. Hadi bakalım. Herkesin keyfi yerinde mi? He? Vallahi sizin için çalışıyorum ha. Bak vallahi billahi ha. Senin yerin rahat olsun. Adam merdiven yaptı dıştan. Evet, içten alabilirdik. Dış görüntüsü daha güzel, dış görüntüsü daha güzel olabilirdi. Ama dedik ki yerleri kesilmesin. Ya. Bahçede, diğer bahçede görüşürüz o zaman.
Hey yavrum hey. <laughs> Tavşan gündüz vakti burada. Vay be. Çok da büyüktü maşallah. Şurada. Evet, burası ahırların üstü. Buraya beton dökülecek. Beton makinesi gelecek, betonu dökecek. Bir demirlere bağlanması kaldı. Burası da merdiven. Ustalarımız devam ediyor. Ben şimdi tekrardan gidiyorum. Artık buraya yarın gelirim herhalde. Şu merdivenin tahtaları var. Onları gidip çektireceğim. Mesai bitmeden gideyim çektireyim. Sonra bahçede görüşürüz. Bahçeye geldim. İlk iş bunları açmak oldu. Şimdi baronu da açalım. Dur bakayım. Onu elliyorum diye ona saldırıyor ya. Enteresan bir Hera bu Hera. Enteresan. Mutluluk turları atılıyor. <laughs> Hera gel bakayım. Sezar. Aferin. Şimdi geceyi de açalım, o da biraz gezsin. Çekil Hera, çekil gel. Gel Hera.
Aferin. Gel. Çıktı ve mutlu. Bak bak bak. Şşş. Hayır. Bunlar hep kavga ediyor sürekli. Sürekli kavga ediyorlar sürekli. Herkes bir rahatlasın. Gece de rahatlasın. Tosun Paşa. Ama kimseye bulaşmadan değil mi? Değil mi gece? Bilhassa keçilere, hatta hiç kimseye. Geç hadi. Geç. Herkes heyecanlı ve hareketli. <laughs> İyi madem. Hadi. Aferin bana. Kızım. Keçiler de burada yaprak yiyor. Keçiler yaprağı çok seviyor. Korkma kızım, korkma. Korkma. Dobi. Sezar ne haber? Sezar dikkat et geceye. Kıymetli dostlar, bugünümüz de böyle geçti. Şimdi hayvanların hepsi salık. Hepsi geziyor. Gece. Hepsi takılsın, keyfine baksın. Ben de buradaki işleri görür, ondan sonra akşam yemeklerini hazırlayıp giderim. Bu videomuz da buraya kadar oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ne anlıyor böyle?